İndirme geliyor. Olabildiğince alçalacağım ama artık yakıtın ancak kokusuyla gidiyoruz. O yüzden çabuk.
Orospu çocuğu! 10 saniye. Hadi. İyi şanslar asker. Dikkatli ol evlat.
Ölmemem lazım. Zırh modunu açtım çünkü.
Benim için gelmen çok hoş Alcatraz ama dikkatli ilerlemen gerekli. Lockhart en iyi askerlerini adada konuşlandırdı. Seni olabildiği kadar iyi yönlendireceğim ama buradan görüş olanağım nasıl desem oldukça sınırlı.
Roosevelt Adası'na gir. Kuzeye, Prizm'e doğru ilerle.
Burada bir kişi var. Benim silaha ihtiyacım var. Kanasla bunlarla olmayacak çünkü. Ne alsam olur. Görür. Bunlara susturucusu tamam. Hafif pompalı yok. Yarı otomatik. Çanga, lazer. Bu ne ya? Neyse. Buna idare edeceğiz. Başka silah var mı buralarda? Burada var aslında, güzel bir silah var.
Şu uçuşu gördün mü? Buraya gelip bizi vuracak. Yok be. Dağılmış o alev. Alevleri görmedin mi? 5 dakika daha havada kalmayı başarırlarsa şanslı sayılırlar.
Turuncu 3 ve 8. Telsizlerinizi açık tutun. Sessiz olun. Tekrar çevre taraması yapın. O teneke piç geliyor. Biliyorum.
Tamamdır. Gidiyorum. Anlaşıldı. Gidiyorum. Merkez 1, ben Turuncu 5. Prophet görüş alanında. Takviye istiyorum.
Nasıl gördün beni lan?
Takviye güçler bulunduğunuz yere doğru ilerliyor.
Buradaymış ibne ya.
Uzun sürmedi öyle değil mi? Belki de biraz daha dikkat.